Girmeden arkadaşlar konuşmuştuk. Kur'an-ı Kerim kendini kınayan nefse Allah yemin eder. La uksimu bin nefsil levvame. Dikkat edin, kendini kınayan nefse Tanrı yemin ediyor. Ne demek kendini kınayan nefis? Yani kendi öz eleştirisini yapıp daima kendini aşma ve kendinde kalma çabası güden kişiyi, kişiye veya pozisyona Tanrı yemin ediyor. Bu o kadar kutsal bir şeydir ki, çünkü kişi ancak bu makamda olduğu zaman kendine hakiki bir öz yaratabilir. Yani kayda değer kıymetli bir öz yaratabilir. Eğer burada değilseniz, eğer böyle bir özünüz yoksa, eğer böyle bir öz yaratamamışsanız, ki bu Kur'an-ı Kerim'de değişik adlarla biliyorsunuz adlandırılır. Lüb kavramı, ulul elbab böyle bir şeydir. Basiret böyle bir şeydir. Kalbi selim böyle bir şeydir. Bir sürü bunun değişik ifadeleri var. İşte Kur'an, e, Kur'an yani Kur'an'ın bir hidayet olması, nur olması, tezkire olması falan, bunların hepsi de yine buraya tekabül eder. Veya mesela e, e, mesela bu şu, şu ayette çok manidar bu bağlamda elli sekizinci surenin yirmi ikinci ayeti diyor ki ve eyyedehum bi ruhin minhu. Yani bütün insanlar için söylüyor. Ve eyyedehum bi ruhin minhu. İnsanların hepsini tanrısal olan, Tanrı'dan, kaynağı Tanrı'dan gelen bir ruhla biz destekleriz. Bu ruh kavramı tamamen vicdan yani. İlham, şehit dediğim biraz önceki olay veya lüb veya basiret. Ee, şunu demek istiyorum. Kur'an'ın teorisine göre Tanrı'nın yaratılışta bize verdiği bir öz var. Yani kendinin sorumlu tutacağı, ahiretin de var olmasına sebebiyet veren ve denenmeni, denenmeyi de mümkün kılan her insan tekinde Tanrı'nın yarattığı bir öz var. Fakat bu öz e, yaşarken çok tehlike altında, iki tehlike altında. Bir, içgüdülerin tehlikesi, yani heva, biyolojik arzular, tutkular, yani hayvanlığımız, değil mi? Neticede hayvanız yani. E, biyolojik olarak diğer hayvanlar gibi bir tabiatımız var. Orası ağır basıyor bazen. Bir, bu tehlike. İki, en büyük, ikinci belki daha büyük tehlike, o da toplum. İçinde doğup büyüdüğümüz, yetiştiğimiz ve bizi eviren, eğiten, e, şekillendiren, e, bizi nasıl diyelim, bizim işimizi bitiren yani, bizi büyük ölçüde kendine benzeten e, bir yapı. Maalesef e, hayatta kalmak için toplum ve aile olmak zorundayız. Bunlar zorunlu e, formasyonlar. Yani aile ve toplum olmadan insanlar hayatta kalamıyorlar. Ama bunun faturası ağır. Yani aile ve toplum olmanın faturası ağır. O da e, aile ve toplum kendi değerlerini bize damga gibi vuruyor.
Yani hakikati bize daha aklımız başımıza geldiği zaman işimiz bitmiş oluyor yani. Öyle değil mi? Akil baliğ olduğumuz zaman işimiz bitmiş yani. Ya Budistiz, ya Katoliyiz, ya Şiiyiz, ya Sünniyiz, ya bilmem neyiz yani. İşimiz bitmiş yani. Dolayısıyla Kur'an'ın önemi nereden geliyor? Kur'an aynen böyle bir e, kapatılmış ve şekillendirilmiş toplumdan e, bir özü gür, özü olan e, bir, e, bir insan tipi ortaya çıkarması ve bunu toplumsallaştırması. Ama maalesef maalesef e, bu yabancılaşma olayı İslam'ın da başına geldi. Yani benim kanaatim o. Şimdi bakın Yahudi ve Hristiyanlara ilişkin e, size iki tane ayet okuyacağım. Yahudilerin e, yabancılaşması ve Hristiyanların yabancılaşmasına ilişkin. Yahudilerin yabancılaşmasına ilişkin ayet e, elli yedinci surenin on altıncı ayeti. Bakın Yahudilerin e, yani dindar olmalarına rağmen başlarına gelen hikaye ne? Daha sonra Hristiyanları da okuyacağım, ondan sonra da Müslümanlara gelecek sıra. elli yedi on altı. Diyor ki, İman edenlerin Allah'ı zikret, e, zikretmekten ve inan ve inen inen haktan dolayı kalplerinin saygı ile ürpermesinin zamanı gelmedi mi? Müminlere diyor bunu. yedinci yüzyılda Araplara diyor. Gelmedi mi? Daha önce kendilerine kitap verilip de üzerinden uzun zaman geçince böylece kalpleri katılaşanlar gibi olmasınlar. Onların çoğu fasıktır. Rivayetlerin çoğunda esbab-ı nüzulünde bu ayetle kastedilen Yahudiler. Yahudilerin pozisyonu ne burada? Aradan uzun zaman geçince adamlar yabancılaşıyorlar. Yani o mezheplerini biliyorsunuz. Ferisiler, bilmem şunlar bunlar. Büyük ölçüde e, dogmanın e, kültürün içerisine yuvarlanarak hakikatten çıkıyorlar. Bakın buradan çıkış yolu olarak Kur'an-ı Kerim ne diyor? Öneri olarak diyor ki Allah'tan inene, Allah'ın zikrine ve ondan inen hakka karşı duyarlı olma. Yani e, öz bilinç sahibi olma. Dolayısıyla Tanrı'nın sesine kulak verme zamanı gelmedi mi? Oradan koptuğunuz andan itibaren eğer tarihe, yani tarihe ve kültüre bel bağladığınız andan itibaren yabancılaşma bu. Onların çoğu aradan uzun zaman geçti. Fetale aleyhimul ebed ve kasat kulubum. Kalpleri katılaştı. Kalbin katılaşması demek Kur'an'da aslında yabancılaşma örneğidir. Yani kalbin paslanması, yabancılaşması, taşlaşması, bütün biliyorsunuz o bir sürü kalbin bu nitelikleri sayılıyor. Bunların hepsi nedir aslında? O öz bilincin e, Ya biyolojiye tabi olarak, yani hevaya tabi olarak ya da kültüre tabi olarak, geçmişten gelen kültüre tabi olarak kendine yabancılaşması. Yahudilerin hikayesi bu. Şimdi Hristiyanlara gelelim. Hristiyanların durumu da yirmi yedinci ayette, aynı surenin elli yedinci surenin elli yedinci surenin yirmi yedinci ayeti. Orada diyor ki e, sonra bunların peşinden ard arda peygamberleri gönderdik. Onların arkasından da Meryem oğlu İsa'yı gönderdik. Ona İncil'i verdik ve kendisine uyanların kalplerine şefkat ve merhamet duygusu koyduk. Tamam. Hristiyanların biliyorsunuz merhamet ve sevgi eğiliminde olduklarını zaten biliyoruz. Kendilerinden icat ettikleri ruhbanlığa gelince biz onu onlara farz kılmamıştık. Allah'ın rızasını kazanmak için onu kendileri icat etmişlerdi. Fakat ona da gereği gibi uymadılar. Dikkat edin, bu da Hristiyanların kendilerine yabancılaşma tarzı. Yani e, bu rahbaniyeti, kiliseyi, e, zühdü e, vesaireyi icat etmeleri e, zaman içerisinde. Dolayısıyla insan e, yani bilinci Tanrı'yla doğru ilişkiyi kuramadığı takdirde kilise kurumuyla ve din aracılığıyla da rahatça kendine yabancılaşabiliyor yani. Bu da Hristiyanların durumu. Şimdi Müslümanların durumuna gelince benim kanaatim Müslümanlık da aslında Kur'an'daki az önce bahsettiğim o canlı e, yani düşünce, duygu ve davranıştan oluşan, dikkat edin bu benim din tanımımdır. Düşünce, duygu ve davranıştan oluşan e, o Tanrı'yla canlı diğer e, e, ilişki, yani bunu belki fıkıh, değil mi, tafakkuh ve takva kavramlarıyla ifade edebiliriz. Özünü yani e, bu ilişkin doğru özünü bu iki kavramla ifade edebiliriz. Bu ilişki maalesef e, korunamadığından dolayı İslam tarihinde dört tane e, grup ortaya çıktı. Dini yorum tarzı. Bunlardan bir tanesi kelamcılar. Kelamcılar e, büyük ölçüde Mutezile'yi kastediyorum. Dini düşünceye indirgeyerek düşünce ağırlıklı bir dini yaşam ortaya koydular. İkincisi fakihler. Fakihler başlangıçta ahlakla e, hukuku birlikte götürüyorlardı. Fakat zaman içerisinde ahlaktan büyük ölçüde koparak sadece davranışa, yani davranışın, davranışta kastım da yani helal, haram ve ritüeller, ibadetler, onların formlarına in, indirgeme. Oysa ben davranışı dikkat edin ne, ne olarak koymuştum? Davranış yirmi dört saat her an her yerdeki ilişkidir aslında.
Yani bizim e, doğruluğunu araştırmamız ve doğruluğunu görmemiz gereken ilişki, vicdanın aktif olarak bulması gereken ilişki, her an, her yerde, herkesle olan ilişkimizin doğru görülmesidir. Fıkıh buradan kayarak, nereye kayarak? Kur'an'da adı geçen üç dört tane haramla, helalle dört beş tane ibadet, ritüel ve onların şekil, şemailleri, anhası, minhası, lamı, cimi vesaire oraya büyük ölçüde kayarak bir anlamda e, yabancılaştı. Üç, e, hadis ehli dediğimiz e, ve Sünniliğin de epeyce kaynağını oluşturan nasları mutlaklaştırarak, yani Kur'an'ı ve sünneti dogmatikleştirerek taklit etmeyi esas alan, bugün adına selefilik dediğimiz çizgi. Onlar da nasta yabancılaşarak, dikkat edin bakın, davranışta yabancılaşma, nasta yabancılaşma, cedelde, akılda, matematik tartışmalarda, soyut tartışmalarda yabancılaşma ve son olarak da üçüncü yüzyıldan itibaren oluşan tasavvuf. Orada da büyük ölçüde duygu ve e, coşkuda yabancılaşma. Yani sağlıklı bir düşünce, sağlıklı bir davranış e, modu ciddi düzeyde kurulamayınca tamamen batın ve Tanrı'yla birleşmeye varan, biliyorsunuz istigrak e, veya aşk tarzında giderek Tanrı'da boğularak yabancılaşma. Dolayısıyla zaman içerisinde Sünni düşünce bu dört eğilimle e, aslında dini, yani Kur'an'daki sağlıklı o dini ilişkiyi büyük ölçüde parçalamış ve yabancılaşmıştır. Dolayısıyla eğer bir metafor kullanacaksam e, İslamiyet bir inci gibi düşünün. E, sağlam bir inci, o takva ve fıkıhtan oluşan ve Kur'an'da çalışan o özü, bu maalesef dörde bölünmüştür. Zaman içerisinde bu inci dörde bölünmüştür. Şu anda Müslüman bireyler bu dört incinin e, birisinde, ikisinde eğleniyorlar yani. Kimisiler çok işte katı işitçi, dogmatik, nasçı, e, sadece tekrardan e, yani kendine söylenenleri tekrardan ibaret dini sanıyor. Onun içinde hiçbir şey yoktur. Yani dini hayatın bir canlı, bir coşkusal, sevince dayanan, neşeye dayanan, icada dayanan, yaratmaya dayanan bir doğası yoktur. Birçok dindar, dikkat edin, çok kasvetlidir böyle. Kötümserdir, karamsardır, yüzü karar, karar, kararıktır. Yani e, bağnazdır, yobazdır vesaire. Yani o, çünkü o yapı patolojik olarak kendine yabancılaşma durumu onu doğuruyor. Şimdi bakın size buna, buna ilişkin Eric Fromm'dan bir bölüm okuyayım. Yani dinin insanı ne hale getirdiğine ilişkin. Bu yabancılaşma durumuna ilişkin.
Çok manidar bence ve kendimiz için düşünelim, yani İslam dünyası için düşünelim. Diyor ki, ister ilkel, kabilesel, ister ulusal, isterse de dinsel yapıda olsunlar, kümelerin çoğu, küme derken burada cemaat alın veya mezhep üyesi alın neyse, kendi varlıklarını sürdürmek ve önderlerinin gücünü yüceltmek isterler. Üyelerini küme dışında yer alan ve kendileriyle çatışan başkalarına karşı ayağa kaldırmak için üyelerinin yapısında var olan ahlak duygusunu sömürürler. Ama bir yandan da üyelerinin ahlak duygusunu ve yargılama yeteneğini boğmak için kendi üyelerinin e, bir yandan da üyelerinin, yani kendi müntesiplerinin, kendi müminlerinin, kendi kardeşlerinin, kendi ihvanlarının, kendi partililerinin, kendi neyse ahlaki duygusunu ve yargılama yeteneğini boğmak için kişiyi kendi grubunun ahlaksal tutsağı durumuna getiren esas ensest, ensest türü çok ağır bir ifade, ensest türü bağlardan yararlanırlar. Böylece kişiler ahlak ilkeleri başkalarınca çiğnendiğinde şiddet, şiddetle karşı çıkarlarken, ahlak kuralları başkalarınca çiğnendiği zaman şiddetle karşı çıkarken, aynı ilkelerin kendi gruplarınca çiğnenmesine ses çıkarmaz bir duruma gelirler. Bu grupların bireyleri getirdiği yapı bu oluyor. Bütün büyük dinlerin bir din bürokrasisince yönetilen kitlesel kurumlar haline gelir gelmez özgürlük ilkelerini çiğnemeleri ve saptırmaları bu dinlerin bir trajedisidir. Dinsel örgütlenme ve bu örgütlenmeyi temsil eden insanlar bir ölçüde ailenin, kabilenin ve devletin yerini alırlar. İnsanı özgür bırakmak yerine tutsak ederler. Artık Tanrı'ya değil, dikkat edin, artık Tanrı'ya değil, onun adına konuştuğunu iddia eden topluluğa tapınmaktadırlar. Bütün dinlerde bu durum yaşanmış, yaşanmıştır. Bu dinlerin, bu dinleri kuranlar insanlara çölde yol gösteren, yol göstererek onları Mısır'ın köleliğinden kurtarmışlar. Musa'yı kastediyor. Oysa daha sonra başkaları çıkarak insanları sözde vaat edilmiş topraklar, toprak dedikleri yeni bir Mısır'a geri götürmüşlerdir. Yani Hazreti Musa aslında özü itibariyle Yahudileri bir kölelik durumundan e, kurtarıp onları özgürleştirmeye çalışırken daha sonra onlar kendi içerisinde, az önce Yahudilerin durumunu okumuştum, tam tersine tam bir yeni bir dini bürokrasi, yeni bir din adamları sınıfı oluşturarak büyük ölçüde onların kontrolünde kendilerine yabancılaşıyorlar. Dolayısıyla olay şuraya geliyor. Yani e, dinlerdeki bu grup e, aidiyeti, yani biz aidiyeti, biz müminler, biz sünniler, biz filanca tarikat şeyi, şuuru e, büyük ölçüde bireyin kendine yabancılaşmasını doğuruyor. Yani bunu demeye başladığınız andan itibaren artık büyük ölçüde kendiniz, kendi özünüzü kaybetmişsiniz demektir. Bu tehlike budur yani. Burada kendinizi kaybetmeye başladığınız andan itibaren artık ya grup sizin üzerine hegemonya kuruyor, artık grubun doğruları sizin üzerinize hegemonya oluyor ya da